A ve B birer tam sayı olmak üzere kök 72 sayısı A kök B biçiminde yazılırsa A artı B toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi A kök B biçiminde yazmak demek kök içerisinde tam kare bir çarpan varsa bunun karekökünü alıp dışarıya çıkarmak demektir arkadaşlar. Şimdi 72'nin çarpanları arasında hangi tam kare sayılar var? Bunu bulmak için 72 çarpanına ayırıyoruz. Şimdi kök 72 yazıyorum. Bunu 1 çarpı 72 şeklinde yazabiliriz. 2 çarpı 36 olabilir. 3 çarpı 24 olabilir. 4 çarpı 18 olabilir. 6 çarpı 12 olabilir. 8 çarpı 9 olabilir. Şimdi 1 çarpı 72 de bir tam kare sayıdır. Dolayısıyla kök dışına 1 olarak çıkarsa burası 1 kök 72 şeklinde yazılabilir. 2 çarpı 36 da 36 tam kare sayıdır. Kök dışına 6 olarak çıkabilir. Burası 6 kök 2 şeklinde yazılabilir. 3 çarpı 24 de 3 de tam kare sayı değil. 24 de tam kare sayı değil. İkisi de kök dışına çıkamaz. Böyle kalır bu. 4 çarpı 18 de 4 tam kare sayı olduğu için kök dışına 2 olarak çıkar. Burası 2 kök 18'e eşit olabilir. 6 çarpı 12 de olmaz. Çünkü bu çarpım bizim işimize yaramaz. 6'yı da 12'yi de kök dışına alamayız. 8 çarpı 9'daki 9'u 3'ün karesi olduğu için dışarıya 3 olarak alabiliriz. Burası da 3 kök 8'e eşit. Şimdi bizden istenen şu arkadaşlar. A kök B şeklinde yazdık. Kökün dışındaki ve içindeki sayıların toplamı ne olabilir? 1 ile 72'yi toplarsam 73. 6 ile 2'yi toplarsam 8 olabilir. 2 ile 18'in toplamı 20. 3 ile 8'in toplamı da 11. Şimdi şıklara baktığımızda 8 var. Başka da yok zaten. Olan isteniyormuş. O yüzden cevap B seçeneği.